59 numara. Mehmet.
Şey yapalım abi. Şey burada yığılmasın.
37 numara. Hadi hayırlı olsun Mehmet. 73 numara.
Kendi aradı arkada aldı.
Nevin Çoban.
Kimliğinizi alayım.
Ben açın. Evet, açın.
71.
71 numara. Gidebiliriz böyle. Zarar görmüştür. Büyük Çarşı İşhanı için girişimlerimiz olmuştur. AFAD, milletvekilimiz, kaymakamlarımızın sayesinde Büyük Çarşı İşhanı'na Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın aracılığıyla konteynerler, 98 adet konteynerler yapılmıştır. Malumlarınız üzere geçen hafta 60'a yakın konteyner dağıtımı yapıldı. Geriye kalan 38 tane konteynerin dağıtımı için bugün buradayız. Hayırlısıyla oradaki bütün konteynerler dağıtılacak. Bir takım eksiklikler var. Bu eksikliklerimizi kaymakamlığımızla görüştük. Yani oradaki giderilmesi gereken, özellikle yazın sıcaktan etkilenecek bir durum var. Projeyi yapan yetkililerle görüşmelerimizi yapacağız. Belediye başkanımızdan da tabii bu konuda taleplerimiz olacak. Çünkü o çarşının biz cıvıl cıvıl bir çarşı haline gelmesi istiyoruz şehrin merkezinde. Esnaflarımız için şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Bir tane daha dağıtıyoruz esnaflarımıza dükkan. Herhalde bir 10 kişi falan açıkta kalacak. Onlar da yedekleri alacak burada. Ondan sonra da onların yine başka yerlerde de başvuru hakları olacak. Yani biz burada yetkililerle görüşürüz. Yine buradan da ben <laughs> tekrardan bir onlara da seslenmek istiyorum. Biraz daha elimizi çabuk tutalım diyorum. Yani hakikaten şimdi bu Pac Meydanı'ndaki ve şeydeki Kızılay'ın oradaki yerlerle ilgili biraz daha hızlandırabilirsek, bir an önce esnaflarımızı biz dükkanlarıyla buluşturmak istiyoruz.
Ben şurada bizim sektör adına, berberler, kuaförler, güzellik salonları sektörü adına bir şey söylemek istiyorum. Biz çok fazla bu büyük çarşıdan faydalanamadık. Esnafımız bu konuyla alakalı çok rahatsız olmasın. Şöyle ki biraz önce yine başkanım da ifade etti. Kısmet olursa diğer yapılan konteynerlerde kesinlikle değerlendirilecekler. Gereken yapılacak. Hiç kimse boş kalmayacak. Belediye başkanımız da, kaymakamlarımız da, mülki amirlerimizin hepsi ilgileniyor. Biz de ilgileniyoruz başkanlarımla birlikte. Yani burada çıkmadı diye üzülmesinler. Diğer yerlerde değerlendirilecekler. Pac'ın orada yapılıyor zaten. Ontur Otel'in orada, Luna Park'ın olduğu yerde, başka yerlerde de kısmet olursa değerlendirilecekler yani.
Numara çekin.
Bizden sonraki kişi.